Hoş geldiniz. Uzaktan kumandanızı Sony K D kırk üç X T V'nize bağlamayı göstereceğim. Genel olarak konuşursak uzaktan kumandanızı özel bir şekilde bağlamanıza gerek yoktur. Çünkü kutudan çıkar çıkmaz T V'nizde çalışır. Çünkü kızılötesi bağlantı türünü kullanıyorlar. Ancak uzaktan kumandanızdaki özel mikrofon tuşuna basarak kolayca erişilebilen sesli asistanı kullanmak isterseniz uzaktan kumandanızı T V'ye bağlamanız gerekecek ve bunu yapmak için bağlan düğmesine basıp bağlantı işlemini başlatmanız gerekecek. Şimdi bağlan düğmesine basalım ve T V'yi bağlamaya devam edelim. Gördüğünüz gibi ses seviyesi düğmesiyle mikrofon düğmesine aynı anda basmamız gerekiyor. Öncelikle ses kısma düğmesini basılı tutun ve ardından mikrofon düğmesini üç saniye boyunca basılı tutun. Bu ikon yanıp sönmeye başlayana kadar bekleyin. Bundan sonra T V'niz uzaktan kumandanızla bağlantı kurmuş olmalı. Ama eğer bu gerçekleşmiyorsa, yani sadece ses kısma düğmesini basılı tutup ardından mikrofon düğmesini basılı tutmaya başlıyorsanız ve hiçbir şey olmuyorsa, o zaman böyle bir durumda sadece uzaktan kumandanızın arka kapağını çıkarmanız ve pilleri yenileriyle değiştirmeniz yeterli. Bu uzaktan kumanda üç A pil tipini kullanır. Bilmiyorum, bunu gerçekten görebiliyor musunuz? Nedense kamera odaklanmıyor. Evet, yani triple A piller, kendinize yeni bir çift alın ve bunları uzaktan kumandanızın içine yerleştirin. Ve bundan sonra uzaktan kumandanızı tekrar bağlamayı deneyin. Şimdi ses düğmesine basalım. Mikrofon düğmesine basın ve ardından bağlana basın. Sonra da ses kısma düğmesini basılı tutun. Ve şimdi mikrofon düğmesine bir kez daha basalım. Ve gördüğünüz gibi bundan sonra bu uzaktan kumanda bağlanmaya başlıyor ve şu anda bağlı. Böylece artık uzaktan kumandamıza konuşarak sesli asistanımızı kullanmaya başlayabiliriz. Yani temel olarak hepsi bu. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.